Evet arkadaşlar, bugün Blox Fruit'te S birde nasıl kasılacağınızı göstereceğim. S birde kasılmak isteyenler beni izlesin. Geçiş yapalım biraz. Geçiş. Geçiş efekti bok gibi olmuş olabilir ama gördüğünüz gibi özgüvenimiz hala sağlam. Öncelikle S birde iki tane şey seçin diyor. Birisi marineler, diğerleri de korsan işte. Korsanlar işte. Burada marina seç. Çünkü marina seçtiğiniz zaman diğer marinelerle savaşamıyorsunuz ve sadece korsanlar öldürebiliyor sizi. Yani marineler daha avantajlı bana göre. Diğer oyunculara göre marineler daha avantajlı zaten. O yüzden marineleri seçin. Ondan sonra fruit alacakken mesela X P kodu kullanmadan kodu kullanmadan yapın. Çünkü böyle yapınca sonradan çok daha az kasılabiliyorsunuz. Böyle mesela şu an bende ha, yapacağın şey kolay zaten. Öncelikle marineleri seçtiğiniz zaman gidiyoruz. Tam olarak bu adada doğuyorsunuz. Sonra böyle görevleri yaparak seviye atlıyorsunuz. Göreceksiniz zaten. Marina adası böyle bok gibi bir ada. Korsanlar adası başı daha havalı. Ondan sonra böyle burada başlamıyorsunuz. Burada başlıyorsunuz oyuna. Lan ben nereye geldim diyorsunuz. Sonra burada görev alıyorsunuz. Marina liderinden beş tane tra training öldürüyorsunuz. Bunları öldüğünüz zaman böyle sakın böyle kılıç falan almayın. Kılıç alırsanız paranız boşuna gider. Fruit almaya çalışın elli seviye alıp. <coughs> Mesela burada stokta Mesela burada stokta Mesela stokta Blade var, hemen otuz bin para yapıp Blade alın. Blade çok güzel bir fruit.
Blade alın. Blade aldıktan sonra da Blade aldıktan sonra Blade aldığınız zaman şu adada şu sonra buradan on seviye olduktan sonra jungle'a gidiyoruz. Jungle'dan kasıyoruz. Sonra e, neydi bunun ismi? Neydi bunun ismi? Kors ikinci korsanların korsanların ikinci adası. Yani tam Türkçe çevirisi unuttum. Korsanların bu adasına gidiyoruz. Korsan köyü zaten. Sonra burada kasılıyorsunuz yine. Buradaki sandıkları alın, çok işinize yarıyor. Sonra mesela burada silahlarınızı upgrade bası, update basabiliyorsunuz. Benim silah bayağı şey istiyor. Burada korsanları öldürüyorsunuz. Yine kılıç almıyorsunuz. Kılıç almak yok. Kasılıyorsunuz. Kasıldıktan sonra böyle yirmi para falan yaptığınız zaman buradan Dark Step alabilirsiniz isterseniz. Veya biriktirerek yüz elli seviye olup gideceğiniz Skyland'den beş yüz bin paraya bu elektrik gücünü alabiliyorsunuz. Bence elektrik gücünü alın. Dark Step o kadar da muazzam değil. Ha, kasılıyorsunuz, sonra elli seviye oldunuz. Sizde az para gözükebilir. Bende elli bin para falan istiyor. Eğer max levelseniz beş yüz bin para falan istiyor. Yani bayağı pahalı. Her, her açtığınız